Şimdi bu hanımefendi misafirimiz ve bakın birazdan Tuncay'a neler söyleyecek. Abla bunlar alıyor ama vermiyor. izin vermiyor. Al. Abi. Al. Ya gitsene şuradan milletin huzurunu kaçırıyorsun Görüyor burada. Tanıyor Efendim? Tanıyor musun Hayır tanımıyorum. Sokakta mı yaşıyor? Bakın halinde kılığına bakın yani. Bir anlamadım nedeni ne değildir. Aldım param var ben sadece. Çık git başka yerden abi. böyle mağazalarda dolaşma. Böyle Tamam önce siz Sınaş alalım. Mı? Yok yok. Yok bunlar niye alıyorsunuz kardeşim? Ya <laughs> Kokuyorsun, kokuyorsun. Tamam. İnsanlara bir şey bulaştıracaksın şimdi. Tamam, bir şey olmaz. Siz alışverişinizi Bize yapın. Size hastalık, hastalık falan mı bulaştırır şimdi? Git tamam. şuradan sana. Bak şimdi bir şikayetini Tamam, siz gidin. Sana, sen orada dur, orada dur. Tamam, siz alın, alışverişinizi yapın. Hayır, git bak. Polise falan şikayet ederim. Git Yapmayın yani. Yapmayın yani. Yapmayın alışverişin yapıp çıkacak. Siz alışverişinizi yapın lütfen. Rica ediyorum. Yani. Abi, para var. Ben tamam, açın. Bir de üzerime falan yürüyecek şimdi bir şey yapacak Allah korkmam yani, ne, ne nedir ne değildir. Saksıdan şeysiniz yapar mısınız rica edeceğim? İşte Paran var diyor, kimden hırsızlık yapmıştır? Sıkma ya! Tamam, yapma. Öyle şey mi oluyor? Tamam, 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 tamam. Lütfen birazdan olacaklar için bekleyin, çok şaşıracaksınız. Git şuradan, bak bana gelmeyin yanına, git şuradan. <laughs> git şuradan ya! Hayır, ge bak gelmeyin yanına, git şuradan. <gülüyor> Rahatsız etmeyin insanları. Saksıya yapar mısınız rica edeceğim? <laughs> yapar mısınız? Size uzak zaten şu anda, yapmayın bunu. O gitsin, ben yapacağım, tamam o gitsin, ben yapacağım. Şöyle uzaklaşma, benim Almıyorum ya bu mağazada böyle. Şu, tamam şu kartımı bir alabilir miyim ben? Şey kartımı alayım. Almıyorum ben bunları yani. da. Bu mağazada böyle şeyleri alıyorsanız... Ne kadar kötü bir şey. Allah'ım valla bir şey yapmadım. Yapmadım biliyorum ya. Ağlım bana niye mi ağlıyor konuştum? <laughs> Hanımefendi Ceren'e yardımcı olmaya çalışıyor. Ha, sığınmaya gitsen, ha? Deylesen, ama sığınmayabiliriz zaten. Tekrar denesen olmam dışarıda kalma. İnsanlar da falan yapıyorlar sana. Ha? Ya burada kalmak da dışarıda sokakta olmak da iyidir. Tabii ki. Ne polise seni götürsün Durumu uzaktan gören vatandaşlarımız gelip Ceren'e para veriyor. Zaten ödemeye razıyım ya. Çok bağırdılar ya. <laughs> tamam polisi arayalım. <laughs> tamam. Olur mu? Polis arkadaşımız var onu arayalım. güzelce teslim edelim bir yere olur mu? Olur. Hı Bu kızım. Tamam. Bunu <laughs> çok iyi yaparsınız öyle bir şey yapsın. Tamam. Yapacağız.

...Ceren'in sarılmasıyla hanımefendi hüzünleniyor. <laughs> Şimdi koca yürekli bu hanımefendiyi tanıma vakti. Koymayacak <laughs> olduğunu söylemeyin lütfen. Lütfen söylemeyin. Bu duyarlı davranış için size çok çok teşekkür ediyorum. Beni çok yaktınız. Siz bütün Türkiye'nin canını yaktınız şu anda. Sağ olun, eksik olmayın. Sizin gibi yurttaşlara çok ihtiyacımız var. Bütün Türkiye size, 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 minnettar. Sağ olun, sağ olun. Şu anda gerçek bir gerçek bir insanlık dersi gösterdiniz. Yok, siz çok şey yaptınız. Siz çok şey yaptınız. Ekipçe göz yaşlarımızı tutamıyoruz. Canım kardeşim. Bilmiyorum tabiatım insancıldır benim ve insan değeri üzerine hayatımı kurdum. Herkese böyle yaklaşıyorum. Ne güzel. Her şeyimi paylaşıyorum. Bütün insanlığım, bütün iyi niyetim. Ama benim canımı çok yaktı. Ağzını yüzünü kurutmuşlar şu halde bak. Çok üzüldüm. Gerçekten size bugün bu yayını izleyecek olan herkes büyük teşekkürlerini sunacak. Büyük bir Ali cenaplık yaptınız, büyük bir zenginlik gösterdiniz, büyük bir yürek zenginliğiyle ben sizi kutluyorum. Gerçekten. Öpebilir Canım kardeşim. Teşekkür ederim. Canım kardeşim.